İnternete diyorum yüz. Ha abi yüz megabit. yüz megabit. yüz megabit internet var. Ve o internet şu an neyde kullanılıyor biliyor musun? Umrumdan çıktım yürüdüm. Mehmet Kavadi ne paylaşıyor? Medine Gülü. Gülfidan paylaşmış Medine Gülü. Ey dinlenir bu. Medine Gülü. Kaydır buna koyduğumun Kavadi. Bir sonraki. Kanka bir sonraki başka bir şey atmış. Erzurum köylü. Öz canımdan çok sevdiğim Erzurum. Çaresiz boynumu büktüm gidirem. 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 Mesela. Mehmet Kavati beni yine duygulandırıyor. Kavat. Bu adam, bu adam benim babam. Bir video paylaşmış. Aklıma babam geliyor. Ay ay. Ve bu internet şu anda buna harcanıyor. Kafayı yiyeceğim. Biz burada memleket mizahına yön ver. <laughs> Bin bir türlü zorlukla. yüz megabit kaç T L? İnanmazsın. Vallahi billahi bak doksan T L para veriyorlar biliyor musun? Artı içinde kablonet var. doksan T L veriyorlar. Su gibi ya. Bedava ya. Ya bana